Merhabalar, kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Hepinize merhabalar. Ben Göktan Arslan. Özkent Akbilek Fen Lisesi'nden bu sene mezun oldum. Y K S'de sayısal bölümünden Türkiye iki yüz kırkıncısıyım. Bilkent Bilgisayar Mühendisliğine yerleştim.
Merhaba, ben Musab Furkan Usta. Bu sene Özkent Akbilek Fen Lisesi'nden mezun oldum ben de. Bu sene Y K S'de eşit ağırlık alanında seksen dokuzuncu oldum ve Boğaziçi Üniversitesi İktisat bölümüne yerleştim.
Merhaba, ben Mete Işık. Türkiye'de sözel iki yüz on yedincisi oldum. Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümüne yerleştim.
Herkese merhaba, ben Berilsu Korkmaz. iki bin yirmi beş yılında Özkent Akbilek Fen Lisesi'nden birincilikle mezun oldum. Türkiye'de sayısal alanda iki bin ikinci oldum. Bilkent Üniversitesi Matematik bölümüne yerleştim.
Herkese merhabalar. Ben Arda Sarıca. iki bin yirmi beş Özkent Akbilek Fen Lisesi mezunuyum. Türkiye sayısal alanda dört bin iki yüz yetmiş birinci oldum ve Hacettepe Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne yerleştim.
iki bin yirmi beş Y K S sürecini bizim için değerlendirebilir misin?
Y K S süreci kimi zaman tatlı, kimi zaman zorlu bir süreç oldu. Bazen geceleri uyumayıp ders çalışmak zorunda kaldığım çok oldu. Günde on iki on altı saat arası çalışıyordum. Ee, ama başardığımı görmenin mutluluğu bambaşka. İyi ki çalışmışım diyorum.
Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben on birinci sınıfta sayısal alanda hazırlandım ama bu sene başında eşit ağırlığa geçmeye karar verdim. Ve burada öğretmenlerim, arkadaşlarım hepsi bana destek oldu. Aslında benim için stresli bir süreçti çünkü beni neyin beklediğini bilmiyordum. Ee, yani burada da gerek, e, derslerin bana yabancılığı olsun, gerek de, e, bu dersleri okulda görme işim olsun bu sene beni biraz zorladı ama, e, biraz da ilgi, ilgi alanım olunca bunların hepsinin üstesinden gelebildim ve bence gerçekten güzel bir sene oldu.
Ee, ben Y K S'ye Fen Lisesi'nde sözel bölümden hazırlandım. Fen Lisesi'ndeyiz diye herkesin sayısal bölümden girdiğini düşünebilirsiniz. Ancak sözel ve eşit ağırlıktan hazırlanan arkadaşlarım da var. Ben de bunlardan biriyim sözelden giren olarak. Bu süreçte, e, sözel ve eşit ağırlık derslerindeki hocalarımız bize yardımcı oldu. Aynı zamanda T Y T konusunda da matematik hocalarımız olsun, fen hocalarımız olsun desteklerini de esirgemediler. E, aynı zamanda biz de derslerde biraz kendimiz de çalışarak, e, bu süreci ilerlettik ve böyle bir dereceye ulaştım.
Bu sene benim için yoğun geçti. Çünkü e, diğer arkadaşlarıma kıyasla tam emin değilim ama benden beklenti biraz daha yüksekti. Ailem olsun, öğretmenlerim olsun, arkadaş çevrem olsun. Beklentilerini karşılayabildim mi emin değilim ama bu, dön- bu süreç boyunca e, bunu yapmak için çok çabaladım. E, bu süreci stresle attık, atlattıktan sonra e, asıl stresin tercih döneminde olduğunu da şu an fark ettim. Tercihleri yapmak ve o tercihlerin sonucunu beklemek bence ders çalışmaktan daha çok stresli bir süreç.
Y K S genel olarak zor bir süreç. O yüzden insanın çoğunlukla motivasyonu düşüyor. Ama psikoloji sınavı olduğu için çoğunlukla kendi moralimi iyi tutmaya çalıştım ki T Y T'den sonra da benim T Y T'm kötü geçmişti ama A Y T'yi full çekerek kendi moralimi de toplayarak gayet iyi bir sonuç elde ettim.
Bu başarını elde etmek için izlediğin yollardan bize bahseder misin?
Ee, şu an yaptığım dereceyi yapmak için e, uzun saatler boyunca ders çalışmaya alıştım. Ve ders çalışmaya dokuzuncu sınıftan itibaren başladım. dört sene boyunca istikrarlı bir şekilde sürdürdüm. Ee, son aylara kadar okula geldim. Sürekli hocalarıma sorular sordum. Onlarca test kitabı bitirdim. Bence başarım bunlara borçluyum.
Yani beyninizi zinde tutmanın farklı yolları da var. Bu münazaralar olsun, satranç turnuvaları olsun, insanlarla sosyal etkileşimde bulunmak olsun. Bence bunlar da beni çok geliştirdi. İşte TÜBİTAK projeleri e, olsun, işte Teknofest için çalışmak olsun. Özellikle de öğrenci ortamı bence beni çok etkiledi ve faydalı oldu diye düşünüyorum. Ee, okulumuzun da en büyük artılarından biri bu bence.
Genel olarak dokuz ve onuncu sınıfta müfredat ve sınav odaklı devam ettim. Hocaların dediklerini yapmaya çalıştım. Sınavlara yetecek kadar ve biraz daha üstüne doğru hani dersleri anlamaya, dersleri dinledim ve bu bana güzel bir altyapı sağladı. Sonra on bire geçince alana yönelik, on birin sonuna kadar ben hala sayısaldan girmeyi düşünüyordum. Alana yönelik hocaların yine derslerini takip ederek, YouTube'dan destekleyerek ve hani sorularını çözerek biraz daha e, dersin içine odaklanıp hani formüller nasıldır, nereden gelir biraz da mantığını anlamaya çalışarak, kendimi de muhakeme ederek biraz daha aslında geliştirmiştim. Netlerim de güzeldi. E, sonra sözel yanından e, hazırlanmaya karar verince sözel derecemi nasıl elde ettiğim konusuna gelirsek de e, zaten T Y T'de beni öne çıkaran bir altyapım vardı bahsettiğim şekilde. Onun üstüne de A Y T kalıyordu. A Y T'yi halletmek de e, zor olsa da YouTube videoları ve hocalarımın desteğiyle e, o kısmı da hallettim. E, çünkü zaten beni öne çıkaran, e, önceden öğrendiğim hani matematik fen olsun T Y T'de çok öne atıyordu. Bu şekilde.
Açıkçası ben dokuz on on birde derslerimi çok sıkı tuttuğum için on ikinci sınıfta o konulardan çok bir eksikliğim olmadı. Bu yüzden e, biraz daha rahat geçti diyebilirim bu senem ders açısından. Ama denemelere girmek, bu tempoyu tutturmak açısından biraz da zordu.
Bence bu düzene alışmak biraz zor olsa da sonlara doğru sizin de kapasiteniz, anlama kapasiteniz, yapabilme kapasiteniz arttığı için biraz daha rahatlıyorsunuz. Ama bu sefer de sınavın yaklaşma stresi sizi etkisi altına alıyor.
İlk iki sene çok olmasa da genel olarak çalıştım. Onun dışında son iki sene gayet özenli ve istikrarlı çalıştım. Başarının önemli anahtarının da sabah günün erken saatlerinde çalışmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanın kafası en, en açık olduğu zamanlar o zaman oluyor. Onun dışında moralimi hep iyi tutmaya çalıştım.
Biraz da gelecekle ilgili hedeflerinden bahseder misin bize?
Öncelikle ilk hedefim üniversiteyi bitirmek. Daha sonra yüksek lisans yapmak istiyorum. Yüksek lisansımı da bitirdikten sonra savunma sanayisinde çalışmak istiyorum.
Üniversiteyi okurken oldukça sosyal bir yaşam e, sürmek istiyorum. İnsanlarla iç içe olmak ve e, tanıyabildiğim kadar insan tanımak istiyorum. İleride de bu ekonomiyle beraber e, farklı disiplinlerle beraber götürmek istiyorum. Psikoloji gibi, e, işletme gibi, hukuk gibi e, ve bu şekilde e, yurt dışında veya burada farklı e, şirketlerde ya da kuruluşlarda çalışmak istiyorum ve insanlara daha güzel bir dünya bırakmak istiyorum.
Tabii bu bölümüm İngilizce olduğu için de dil olanaklarım fazla olacak. Bu yüzden bana açılan kapılar fazla aslında. Yurt dışını düşünme ihtimalim var. Ee, ve bu bölüm bitirince farklı farklı alanlar da önüme çıkıyor. Ee, ama benim düşündüğüm hani daha çok yurt dışında çalışmak olabilir veya e, uçan aşçı denen, flying chef denen bir e, kavram var. Yani uçaklarda şef oluyorsunuz ya da gemilerde e, yemek yapabiliyorsunuz, şef olabiliyorsunuz. Açıkçası onlar hedeflerim olabilir ilerleyen zamanda, özellikle uçak ve gemi. Ama tabii ki süreç gösterecek. Öncelikli hedefim eğitim hayatımı yani güzel bir şekilde geçirip tamamlayabilmek, kendimi geliştirebilmek.
Bölümü okuduktan sonra çoğu kişi yurt dışına çıkarak yüksek lisans, doktora gibi şeylere katılıyorlar. Ben de büyük ihtimalle onlardan biri olacağım. Akademisyenlikten devam edebilirim diye düşünüyorum. Ama bölümün içindeki derslerden ve arkadaşlarımdan daha çok etkileneceğimi düşünüyorum. Benim okuyacağım bölüm biraz daha her yere yönelebileceği için bölümü okurken daha çok geleceğime karar vereceğimi düşünüyorum.
İlk önce okulumu bitirmek, ondan sonra yüksek lisans yaptıktan sonra Aselsan, Roketsan gibi böyle güzel savunma sanayi şirketlerinde çalışmayı düşünüyorum. Onun dışında on, onlardan sonra da çok ileriye yönelik Almanya'da bir mühendislikte çalışmayı düşünüyorum.
Peki okulumuz öğrencilerine tavsiyelerin neler olur?
Bence ders çalışmayı hiç bırakmasınlar. Düzenli olarak, istikrarlı olarak ders çalışsınlar. Son haftalara kadar bu mücadeleyi sürdürsünler. Bence alacakları başarı her şeye değer.
Ben kesinlikle sosyal olmalarını tavsiye ederim. Tabii ki bir yandan dersi de bırakmamaları gerekiyor ama sosyal olmak bence kesinlikle dediğim gibi beyni zinde tutuyor. Yani bir yerde e, bence herkesin çevresindekileri iyice tanıması ve e, çevresindeki insanları analiz etmesi gerekiyor. Bu insanlara bence çok fazla şey katıyor. Ee, evet, bir gün matematik çözmeseniz de insanlarla iletişim içinde olmanız da bence aynı şekilde sizi geliştirecektir. Ben bunu tavsiye ediyorum.
Ee, şu şekilde okulda aslında sosyal imkanlar fena değil, imkanlarımız var. Ee, bunları kullanmak gerek diye düşünüyorum. Hani direkt geldiğimizde ders odaklı ilerlemek e, ne kadar ders akademik anlamda sizi ileri taşıyacak olsa da bunun dışında sosyal, hani spor ya da kültürel anlamda yapacağınız şeyler hem hayatınızda hem de belki sınav döneminizde de, döneminizde de size yardımcı olacaktır. Bu yüzden her türlü sosyal, kültürel, sportif faaliyetler olsun bunları kovalamanızı, kovalamanızı, hocalarınıza sormanızı e, öneririm. Bunlara katılmanızı yani isterim.
Derslerini sıkı tutmalarının yanında bence sosyal faaliyetlere de katılmaları gerek. Ben bunun eksikliğini biraz yaşıyorum. Çok fazla sosyal etkinliğe katılmamıştım. Ben daha çok akademik olarak ilerlemiştim ama kendimi biraz daha açmam gerekiyor. Bu yüzden açıkçası zorlanıyorum ama onlar zorlanmamaları için biraz daha sosyal faaliyetlere daha çok katılabilirler bence. Akademi de çok önemli ama sosyal olmak hayat açısından da daha çok önemli.
Öncelikle dediğim gibi psikoloji sınavı olduğu için bazen moraliniz düşük olacak. O zamanlarda hep çalışmak zorunda değilsiniz. Kendinize vakit ayırmayı da bilmelisiniz.
Özkent Akbilek Fen Lisesi'ndeki eğitim öğretim sürecini düşünecek olduğunda okulunun sana kattığı değerler nelerdir acaba?
Burada kaliteli hocalar eğitim veriyor. Onlardan ders dinlemek, sonra hocalarıma soruları sormak, işte okulda yapılan deneme sınavları gibi şeyler bana çok katkıda bulundu. Aynı zamanda okulun sosyal etkinlikleri de var. Onlar da sınav sürecinde işte dinlenmeme yardımcı oldular.
Ya şimdi fen lisesi dediğimizde aklımıza tabii ki fizik, kimya, biyoloji, matematik geliyor ama burada resim olsun, görsel sanatlar olsun, e, müzik olsun bence çok gelişmiş. Özellikle resim atölyemizi bir ziyaret edin bence. Oradaki eserleri gördükçe buranın sadece bir fen lisesi olmadığını anlayacaksınız. Aynı zamanda Erasmus eTwinning projelerimiz var. Geçen sene yaptığımız CERN gezimiz var. Bunlar da bence dediğim gibi insan etkileşimine çok e, faydalı şeyler. Bence e, okulumuzun imkanları açısından bunlar çok önemli. Ama tabii bir anda dediğim gibi fizik, kimya, biyoloji olarak da öğretmenlerimiz çok kapsamlı ve yetkin, deneyimli öğretmenler. Sadece ders için değil, e, farklı yönlerde de işte e, etkinlikler olsun, projeler olsun, e, TÜBİTAK projeleri, Teknofest projeleri veya yaptığı, düzenlediği etkinlikler olsun. Bence çok kapsamlı ve çok yönlü hocalar. E, bence sizi çok güzel bir dört yıl bekliyor tercih edecek arkadaşlara söylüyorum.
Aslında bunları şöyle iki kategoriye ayırabilirim. Hani bir biraz daha bireysel hocaların kendi öne çıkarak yaptığı çalışmalar, bir de daha hani okulun e, Organize ettiği işler olarak. Bireysel olarak hocalarımızın, mesela İngilizce hocalarımızın M U N etkinlikleri olsun e, veya bazı e, yurt dışı konuşmaları, öğrencilerle buluşma etkinlikleri olsun. E, bunlar güzel aslında. Hem dili hem sosyal anlamda insanı e, geliştiren şeyler. E, onun dışında TÜBİTAK e, projeleri oluyor okulumuzda. Tabii Teknofest projeleri oluyor. Bunların da takip edip katılmasını öneririm. Yani insanı çok geliştiren şeyler. Burada bizim tasarım beceri atölyemiz var. Burada da imkanlar gayet güzel. Müzik anlamında olsun veya üç D yazıcılarımız var vesaire. Yani bunları peşine kovalanarak, kovalanarak gayet kullanabilecek fırsatlar var. Onun dışında bir de bilim olimpiyatları yapılıyor. Daha çok hocalarımızın bireysel öne çıkan çabasıyla. Ben de kendim kimya olimpiyatına katılmıştım. Serhat Hoca yürütüyordu. Bunda güzel vakitler geçirdik, hazırlandık, sınavına girdik. Bu da var. Tabii bunun yanında matematik olimpiyatları yapılıyordu. Farklı derslerden de olimpiyatlar oluyordu açıkçası. Onun dışında biraz da hani okulun organize ettiği şeylere gelirsek, işte hani spor faaliyetleri oluyordu. Basket turnuvalarına gidiliyor, voleybol turnuva, turnuvalarına gidiliyordu. Ee, onun dışında bu şekilde yani aslında hocalarına, hocalarınıza da siz aklınızdaki şeyleri söyledikçe onlar da bunların bunların arkasını destekleyerek farklı şeyler ortaya çıkarabiliyor. Yani aslında biraz da kişinin çabasına da bakabiliyor böyle şeyler.
Açıkçası bu dönemde çok değerli hocalarla tanıştığımı ve hayatımın geri kalanında onlarla da iletişim halinde olacağımı düşünüyorum. Bu süreçte dört yıllık sürecin içerisinde ben daha çok şehir dışı ve yurt dışı gezilerinde arkadaşlarımla ve öğretmenlerle eğlenceli vakitler geçirmeyi hatırlıyorum ve e, okulda yapılan spor müsabakalarında sınıflar arası veya okullar arasında arkadaşlarımı desteklerken çok eğlenmiştim.
Öncelikle en başta hocalarımın katkısı çok fazla oldu. Çünkü istediğim zaman çekinmeden soru sorabiliyordum. Onun dışında bana asıl en fazla katkısı olanın öğrenciler olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir okulda okul yapan içindeki öğrenciler oluyor. Ben de o yüzden bazen bir konuda takıldığımda öğrencinin halinden en iyi öğrenci anlar. Arkadaşıma soruyordum ya da güzel sorular bulduğumuzda birbirimize soruyorduk. En önemlisi bu, bazı soruları ya da bazı konuları tartışıyorduk. Bir konuyu irdeleyince zaten her soruyu yapabilir hale gelebiliyoruz.